Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle ve Eyüp'le beraber. Evet arkadaşlar, bakın bu Eyüp.
Evet, taktiğimi niye böyle ya aramadın?
Arkadaşlar ben de Eyüp'te şu an bir tane anime kızıyım. Siz göremiyorsunuz şu an ama. Eyüp ben de anime kızı, ben Eyüp'te anime kızıyım. Bu nasıl oldu hiç bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Nasıl oldu?
Tamam hadi bak, aynı anda şuna giriyorsan mı?
Buna.
Evet hadi koş.
Tuttum tuttum. Ya.
Lan dostum ne oldu?
Eee potaya mı tiytem?
Oluyor? Evet.
Ben potaya değilim. Başladım.
Dostum inşallah aynısına girmişizdir. Hayır ya.
Evet.
Farklı mı olduk? Bir dakika dur. Sende ben var mıyım?
Yoksa.
Varım. Evet arkadaşlar, Eyüp versus ben, hadi bakalım.
Hayır. Tamam, bir tane daha adresim var. Adresim mı?
Benim de bir tane arkadaşım var. Ve bu çok iyi birisine benziyor.
Bu da bu da Toti bir tane var diyor. Mirza da Toti. Ha?
Eyüp sen onu oynamakta zorlanmayacak mısın?
Evet.
Zorlanacak mı?
Yok.
Evet arkadaşlar, Eyüp'ün ekranı çok büyük. Çok fazla büyük.
Nasıl yaptın? Atıyor var.
Bir dakika arkadaşlar, kaç videodur yapamıyorum ama bu videoda artık size bunu yapmanın sırası geldi bak.
Atıyor.
Ho!
Ya.
İşte bu, yapıyorum, yaptım, yap.
Neredesin?
Ben, ben şimdi kırmızıya geliyorum Eyüp.
Neredesin?
Geliyorum. Ha ha ha.
Ya.
Sizin yatağınızı kırmaya geliyorum.
Ya. Hayır, hayır, hayır.
Hayır.
Ay tabii.
Aa, ben sizi kıramam ki, sizinki terakota. Ben senin takım arkadaşını öldüreceğim. Bam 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 bam. Haha, gel buraya lan. Haydır oğlum sen.
Ya ben neden bir ayırmıyorum?
Lan oğlum.
Ya ben ne neden?
Lan ne alacaksın? Lan. Lan öl. Bunu şöyle yapacaksın. Böyle tutacaksın. Sen onunla oynamakta zorlanmıyor musun hiç?
Evet.
Zorlanıyor mu?
Yok, söylemiyorum ki.
Sen niye bundan aldın? Daha çok alamıyorsun.
Hı?
Bak dört tane aldın.
Tamam.
Arkadaşlar Eyüp. Eyüp sen şimdi hiç zorlanmıyor musun? Ama çok zorlanıyor gibi görünüyorsun.
Biraz atayım. Oo, işitin mi? On bir on bir.
Bir dakika arkadaşlar. Şimdi birazdan ben birazdan S S alacağım. Eyüp bende nasıl, ben Eyüp'te nasıl gözüküyorum? İşte S S alacağım. Öyle. Acaba Eyüp'e de mi ekran kaydı açsaydık? Oğlum senin takım arkadaşın beni öldürdü. Dur sana da şöyle hemen açalım.
Onu aç Eyüp bir. Bunu bir aç.
Atıyorum.
Ha oldu. Evet arkadaşlar, Eyüp, Eyüp'te de açtık onu.
Evet.
Artık Eyüp'ün de ekranı kaydediliyor.
Aslında bana bak ne yapıyorum.
Sen yatağını mı çok güçlü yapıyorsun?
Evet.
Ben sizin yatağınızı kıracağım.
Oo! Yusuf, tadı hatırladım temiz yağdı.
Ha?
Tiyatro dedim.
Demir şeyler mi oldu?
Evet.
Ya benim daha hiçbir şeyim yok ya.
Suyu su,
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on, boy.
bir tane tatmayayım. Yirmi tane tatma.
Ah. Ay alamıyorum ki, senin dört tane var.
Hı? Nasıl?
Bak.
Ya. Tamam tat.
Arkadaşlar, Eyüp'le bu tarzda videoların devamının gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Değil mi Eyüp?
Patladım, patladım.
Baltamı alın.
Evet.
Lanet olsun.
Tina. Tina. Hey.
Hayır, bizi kırmaya geliyor.
Tini tini.
Hayır, bizi kırma, bak şu turuncuyu. Ay turuncu. Hayır of ya, moru kıralım, moru moru.
Ha, haydi.
Mor mor.
Kim dedi ya? Ya.
Sunset güzeldi meme meme. <laughs> Ha şöyle.
Oh.
Gel lan. Gel oğlum. Gel de. Ben onun yerinde olsam var ya.
Bir tane.
Şu direkt aşağı atlardım. Abi gel, gelsin de aşağı atayım yani.
Tamam tatma. Tas patladım dedime. Patladım Yusuf dedime. Yusuf abi patladım. Aa, ya tutsam tutmadım.
Hayır. Ben öldüm. Al benim takım arkadaşım.
Ne oluyor?
Ne oluyor dostum? Dostum yatağımız kırıldı benim ya.
Ya abi ya ne oluyor? Tutar.
Sana ne oluyor? Dokunmam mı gitti?
Evet.
Dostum hadi ya, ben gidiyorum ya. Ben sizinkini kırmaya geliyorum dostum.
Ya hayır.
Evet.
Tada dedim sade ya.
Hayır hayır hayır. <laughs> Öldüm ya.
Dada dedim sana sade da bete. Ya. Kaç tutma? Tut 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 tut.
Şimdi bak oluyor mu? Ha.
Evet oluyor.
Of arkadaşlar.
Tamam.
Şimdi Eyüp'ü izleyelim bakalım. Eyüp ne yapıyor? Eyüp ölecek. Eyüp onları izliyor. <laughs>
Ay.
Eyüp'e ne oluyor? Eyüp'ün yatağı kırıldı mı? Eyüp sen neredesin? Sen yukarıda mısın?
Evet.
<laughs> Sen yukarıda mısın ya? Ay Eyüp gidiyor. Dun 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 dun. Dun. Eyüp onların takımına giriyor. Yok. Eyüp başka bir yere gidiyor. Eyüp nereye gidiyor?
Seni tabii. Seni yayınla. Seni yayınla.
Ben öldüm ki. Ben öldüm. Biz öldük. Baksana ben seni izliyorum şu anda. Lan Eyüp, sizin takım, sizin şey, yerinize birisi girmiş.
Öldü. Gel.
Siz öldü, öldünüz galiba.
Ama. Ölmedi, ölmedi, var ölmedi. Tamam tamam.
Koş. Dın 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 dın.
Lan lan.
Eyüp ya. Bunlar kazandı ya.
Ne? Sete maçı.
Eyüp hadi.
Met dedi.
Şimdi aynı takımda mı olduk? Aynı takımdayız.
Hayır.
Arkadaşlar Eyüp'le aynı takımdaydık şimdi. Bakın. Arkadaşlar ben şu an çok güzel bir anime kızı olarak görünüyorum. <laughs>
Ben de almak isteyeyim.
Evet, Eyüp de anime kızı, ben anime kızıyım. Eyüp hadi gel. Eyüp.
Ne?
Eyüp gel biraz altın topla bak.
Tamam tamam. Tamam.
Gel biraz altın topla lan.
Gel, gel bana da bir yat. İyi. Bana da bir yat, bana da bir yat.
Hayır vurma vurma.
<laughs>
<laughs>
Ya beni tanıyamıyorsun artık.
Kalplerim yukarıda, hemen yapalım.
Evet.
Eyüp'ün kalplerini yapıyoruz. İki dakika arkadaşlar. Hmm. Nasıl lan? Oha. Buna biliyoruz. Sonra bunu böyle. Tamam.
Evet.
Ben Eyüp, Eyüp'ün bana atabilirse o görüntüleri ben onu videoya koyarım zaten.
Ne? Bilmiyorum.
Ben şöyle biraz daha alacağım. Ben yatağı güçlendireceğim. Sen kendi eşyaları al.
Tamam. Tamam tamam.
Kazma alamıyor ki.
Tamam bak da.
Tamam, balta alabiliyorum. beş al sana beş altında. Dur ben sana atacağım şimdi malzemeyi. Ben sen al kendine. Al. Dur atıyorum.
At.
Atıyorum.
At gel.
Dur, dur lan. Ama bir tanesini bana ver ya da yok ben buradan alırım direkt.
Bak.
Ha, şimdi gidip alabiliyorsun.
Ha?
Ben onun baltayla vurmayacağım.
Aynen.
<laughs> Matas al, matas da.
Hı.
Ahliliydi, ahliydi. <laughs>
<laughs> Tuvalete yatağımızı döşeyim.
Dur ben yatağı güçlendireceğim. Ben şöyle şunları da alayım.
Selamet yok.
Silah mı? Silah almayalım mı?
Evet.
Şöyle bak bir tane manyak gidiyor ortaya.
Tamam. Şimdi drag click zamanı dostum.
Şimdi ben de.
Dunduru dunduru dunduru. Hayır, blok etmeyecek. Blok blok etti Allah'tan.
De. De.
Tam tertüder de me me me.
Anlat.
Türkiye'nin en çok. Lan dostum ben, bu benim benim. Dostum. Dostum şimdi onu öldüreceğim ben. Bu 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 bu. Ey bana yardım et. Ben öldüm ya.
Ben de öldüm.
O adam nasıl ikimizi öldürdü?
Ben Ömer düştüm. İbrahim Ömer düştüm.
Sen düşün ondan mı öldün?
Evet. Kırmızı takımı öldürmeye gidiyordum. Ya tanıyor var ya yerine.
Biz o, ben o kırmızı takımı öldürmeye gidiyorum.
Ben de.
Lan oğlum.
Nı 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 nı. Ya.
Lan oğlum bana yardım et biraz.
Ya hadi.
Eyüp öyle yerinde durarak gitme.
Hadi. Kırmızı adam.
Hmm. Ben onları kırmaya gidiyorum ki bana ne?
Hey.
Eyüp.
Tatı deme. Batı batı.
Ben onlarınkine gidiyorum şu an Eyüp. Dun dun dun. Donanım dun.
Bir mot.
Oh le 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 ah le las. Ah le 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 ah le las.
Ya tütü
On, biz onların yatağını kır. E dur, yeni oyuna geçme. Yeni oyuna geçme dur. Sen beni izle. Ben onların yatağını kırdım. Dur bak şöyle yap. Close yap. Ha, gel benim. Lan ben de öldüm. <laughs> Ben de öldüm lan.
Ya.
Dur. Şuna bas dur. Dur şimdi aynı anda şöyle tak. Bastım aynı anda.
Bakayım ay yemeğe. Sen nerede de?
Dun.
Ne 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 ne.
<laughs>
Vi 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 vi.
Ne yapıyorsun? Tövbe tövbe.
Evet. Evet. Evet.
<laughs>
Ya ya vi vi vi.
Ya ne yapıyorsun ya? Ya ne yapıyorsun ya? Gel şuraya da akıllı şeyini topla. Bana vurma. Ya ya git ya. Allah Allah Allah.
Tamam tamam yapacağım.
Ben şöyle yatağı kapatacağım. Şöyle. Arkadaşlar inşallah sesimiz gidiyordur. Gitmiyorsa muhtemelen <laughs> ya yeter.
Vi vi.
<laughs> Ya.
Yeter artık Willy Willy Allah Allah.
Ne? Ne? Ya.
Ne oldu oğlum?
Bir tane tam aldım.
Alelele alelas.
Ay ay ay.
Alelele.
Biz neredeyiz?
Olmaz.
O temiz.
Haha.
Düştüm.
Birisini öldür. Düştü mü? <laughs> Nasıl düştün lan?
Bir bir.
Ya yeter lan. Ya yapma yapma.
Tamam tamam.
Tövbe tövbe. Hayır.
Oo.
Psych. Ölmedim.
Yusuf. Yusuf.
E, geldiğinde ben de bir tane vurarım yani. Lan ne olacak? Lan lan! O bana vurdu. O bana vurdu. Oğlum sen kimsin? Sen kimsin? Hoppa. Eyüp sana geliyor. Sana doğru geliyor. Ben onu öldüreceğim. Ben onu öldüreceğim.
Edeme yardım.
Lan lan! Oğlum on elmasım var. On elmasım var.
Edeme var. Ha? Edeme dedi.
Ah o gitti.
Ne? Fatih.
Şimdi ben bir şey basacağım. E, ben bir şey yapacağım. Tamam mı?
Tamam.
Artık daha fazla vuracağız.
Ya ne oluyor? Büyük bir şey oldu.
Ne oldu?
Bak.
İşte bak ben yaptım. Şimdi daha fazla vuruyoruz.
Seni, seni neredesin?
Şimdi gel elmas topla ortadan.
Odada nerede? Neredesin? Zaten yiyoruz.
Ha salak bu ya.
Elmas. Çocuğu. Oh.
Lan oğlum. Bir tanesi var. Ha oraya gideceğim şu. Ha sen burada on tane elmas toplayınca git kendine kılıç al. Tamam mı? Ya da yok yirmi tane.
Artık.
Toplayınca gidelim zırh alalım kendimize zırh.
Mete.
Demir zırh alalım.
Aa, ben de yedi tane oldu. Bakayım bir şey ayırıyor muyum?
Ahlelele ahlelas ahlelele ahlelas ahlelele ahlelas. Ben bunlara takım olayım.
Ben ne tadım olmadı.
Ben onlara takım, sen onlarla takım olmayacak mısın? Eyüp seni öldür, seni öldürüyorlar mı? Lan.
Yeter. Ya bana.
Ha, geldim geldim.
Yeter ya.
Lan oğlum, lan oğlum. Ya, elmasım gitti, elmasım gitti. Oo, şerefsizleri gördün mü? Biz onlarla takım olmuştuk.
Evet. Ya.
Bundan sana takım olmuştum lan.
Ya.
Oğlum seni iyi bilmiştim lan ben. Oğlum sana iyidir lan. Oğlum siz. Oğlum siz bittiniz lan. Siz bittiniz lan. Eyüp öldün mü sen ya?
Ölmedim.
<laughs> Eyüp koş koş koş. Koş koş. Onları vurma onları vurma. Onlar seni öldürür.
Ya ben hiçbir şey yapmadım. Ya bir şey yapmadım. Onu hiçbir şey yapmadım. Ona tehdidi bana saldırdı.
Hayır. Hayır Eyüp. Olamaz. Sen onlara hiçbir şey yapmadın mı?
Evet.
Koş koş.
Oh.
Onlar gitti mi oradan? Ya ben...
Aa, tedbir de.
Arkadaş.
Ee, biz neredeyiz? Bizim o takımımız. <laughs> Eyüp yukarı, yukarıda bak. Yukarıda Eyüp. Eyüp hayır hayır hayır. Eyüp koş kaç koş kaç. Eyüp koş kaç koş kaç. Hayır oraya gitme. Yoldan kaç. Eyüp koş oraya. <laughs> Arkadaşlar sesim kötü geldiyse az önce özür dilerim. Eyüp öldürük mü ya? Arkadaşlar bu iki gerizekalı gitmişler videoyu bitirmekle uğraşmayıp direkt kapattık. Kapattı. Videoyu ben bitireceğim dış ses olarak. Hadi hepinize görüşürüz. Bu video izlediğiniz az önceki video gibi videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bakın unutmayın. Yoksa gelmez. He, neyse hadi görüşürüz.